Bu aralar sanki bir odam karanlık değil mi ya? Yani videomda bir karanlık esintisi geziyor. Bugün herkesin beklediği, yani çok kişi yorumlara yazmış, herkesin beklediği demeyelim. Yani çoğu kişi demiş ki işte puanlarını söyle, kaç aldın, notlarını söyle. Çünkü yani merak etmelerinin sebebi mimarlıkta not almak, yüksek almak sandığınız gibi kolay bir iş değil. Sizin bilerek kalmanızı bile sağlayabilirler. Bir tasarım yapıyorsunuz. Bu tasarımı doğrusu yanlışı yok ve buna göre bir puan verdikleri için, herkese göre değişeceği için size bir puan veriyorlar ve bu puan ya 30 oluyor, ya 40 oluyor, ya 60, ya 80 ya da 90 oluyor. Böyle bir sistem olduğu için de puanınıza işverenler çok bakmıyor. Yani tabii ki de bir 3 üstü, 2,5 üstü falan çok güzel. Ama portfolyonuz ne kadar doluysa, portfolyonuz gerçekten ne kadar güzel, özenli bir şekilde yapılmışsa buna daha iyi bakıyorlar. Yüksek lisansa başvururken Erasmus'a hani her şekilde buna daha çok baktıklarını öğrendim ben. Fakat bunu ilk ay öğrenmemiştim. İlk ay bayağı endişeler içindeydim. Açıklandığı zaman notlarım ki notlarım 60, 50 ve 62 idi ve ilk 3 projem ve hani ben anlayamamıştım. <laughs> Dedim ki hani galiba ben gerçekten kötü bir öğrenciyim. Yeteneğim falan yok. Hani sıfırım ben. Geçemeyeceğim ya, ben kalacağım. Hani bu endişeye girmiştim. Fakat sonra öğrendim ki puan asla önemi yokmuş. Ortalamanın bir önemi yok. Sizin portfolyonuz ve ne kadar çok şey doldurabilirseniz o kadar çok şey doldurmanıza bakıyor. Evet. Notlarımın hepsi açıklandı. Size notlarımın sayılarını falan söylemeyeceğim. Çünkü o notların çoğu açıklanmadı. Yani yarısına kadar açıklandı ve yarısına kadar da şöyle ilerledi. 60, 50, 65, 68, 62, 56, 58 şeklinde ilerledi. Asla ve asla ne bir 70'in üstü, ne bir 80'in üstü, ne bir 90'ın üstü göremedim. Bu yüzden de ortalama bir insan olduğumu düşündüm. Ben böyle düşündüm. Lakin benden daha yüksek alanlar bile benle aynı not aldılar. Mimarlık işte böyle bir şey. Yani ne zaman vuracağı belli değil. Ne zaman sizi güldüreceği belli değil. Yani psikolojinizle, kafanızla çok güzel oynuyor. Bu video kısa mı olur, uzun mu olur bilmiyorum. Ama şimdi güzel güzel gireceğiz. Hem ortalamayı hem de harf notlarının hepsini size açıklayacağım. Olmadı. Giremedim siteye. Girdim. <laughs> Sonunda girdik. Şimdi size her şeyi açıklayacağım. Benim bu yıl 8 tane ders almam gerekiyordu ama ben bu yıl 7 ders aldım. 8. dersim İngilizceydi. İlk dönem için hazırlık sınavı olarak geçmiştim. O yüzden ilk dönem almama gerek kalmadı.
Lakin ikinci dönemde almak zorundayım. Bu da ayrı bir dert. Türkçe, history falan anlatmayacağım size. Normal olarak onlar 100. Onlar zaten salla. Matematik. Matematikte çok çalıştım. Gerçekten çok çalıştım ve AA almayı becerdim. Gayet mantıklı ve güzel bir ders. Size şunu söyleyeyim. Sadece emeklerimin karşılığını alabildiğim ders matematik oldu. Ve matematik artık yok. Hayatımıza fizik falan girecek. Onlar da bela gibi dersler. Neyse. Yani gerçekten <laughs> çok zor. Mimarlık okumak gerçekten size ne bir puan, ne bir emeğinize karşılık, ne bir gülüş, ne bir gözünüzün içine bakıp doğruları söylemek, hiçbir şey yok. Hep yalan dolan, hep yılanlar dolu çevreniz. Gerçekten lanet gibi bir fakülte. Teknik çizim var. Teknik çizimim gerçekten benim kesinlikle iyi yaptığımı düşünüyorum. Bakın. Gerçekten hani ben süper işlediğimi, her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Bazı arkadaşlarıma baktığımda gerçekten benim puanlarım onlardan daha yüksek olduğunu gördüm. Lakin <laughs> yine bir boklar dönmüş, yine bir işler dönmüş. Bunlar AA alırken ben BA almışım. Eğer puan sıralamasını bilmiyorsanız da şöyle ilerliyor. AA, AB, BA, BB, CB, CB, evet, CB, CC diye ilerliyor. Ve son işte DD falan var. DD alırsanız koşullu, yoksa F falan var. Onlar da işte kalıyorsun falan. Ben hiçbirinden Allah korusun kalmadım. İnşallah hep böyle ilerler. Asla kalmam. Bakın şu kitaplar var ya, şu kitapların hepsini okuyacağım. <laughs> Bunlarla birlikte bir şeyler öğreneceğiz ve size hatta bunların hepsinin önerisini vereceğim. Mimarlık kitap önerileri gayet kaliteli bir içerik. Teknik çizim gerçekten benim çok çalıştığım, çok emek verdiğim bir dersti ama bana gitmiş çakmışlar. A, B, I, B, A'yı. Ne diyebiliriz ki arkadaş? Yani buna ne diyebiliriz? Bakın şunun suratı kadar masumum yani. Anlamadım gitti. Introduction to Architecture. Architecture'a giriş. Çok çalıştım. <laughs> Gerçekten yani hani çalıştım. İlk sınav, ikinci sınava değil, ilk sınava çalıştım. Gerçekten hani gece gündüz falan çalıştım. Çok çalışmaktan kastım son güne kalan. Ay abi onlar çok komik. Sizinle birlikte caps'ler okuyacağız. Mimarlık caps'leri. Yani çok güleceğiniz bir caps'ler olacak. Ben bayılıyorum. O caps'lerde de hep işte son güne bıraktık, şöyle şöyle dalgalar var. Onlar hepsi de güleceğiz. Neyse. Yani çalıştım. Gerçekten mimarlar girişe gerçekten çalıştım. Ama herkes 100 aldı. <laughs> Herkes 90 aldı, 80 aldı. Yetkin gidip gerizekalı gibi 70 almayı bildi. 77. Yani herkesten yine en düşük. <laughs> Yine şanssızlığın, bahtımın, kaderimin çöktüğü bir dönem. Yine yani rezillik içindeyim. Ama terazi burçları, ben terazi burcuyum. Evet, burçlar çok ilgilenen bir insan değilim. Biraz tarota ilgileniyorum abi. Tarot falan baksak. Ve terazi burcu 2021'den sonrasında şansı dönüyormuş. İnşallah, inşallah. Çünkü ben bir heyecan arayışı içindeyim. Yani ben değilim. Benim kaderim heyecan arayışında. Yani ne zaman heyecan eksik olsa hayatımda hemen heyecan geliyor. Geliyor ve bana bir şeyleri sokuyor. Stres Hayattaki endişe, intihar sebebi gerçekten çok zor. <laughs> Yani hayatınızdaki kader, kader mağdurları, burada herkese üzülüyoruz. Neyse. Ondan sonra ikinci sınavda aman Allah'ım ya Rabbim, aman Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Bu kadar mı zor sorulur? Bu kadar mı zor sorulur? Bu kadar mı zor sorulur? Yani hani incik cincik gidip paragrafın içinden bir şey bulmuş, oraya eklemiş ve öyle sormuş. Sözel bir ders. O yüzden ezbere dayalı, Türkçe tarih gibi. Lakin aman Allah'ım ya Rabbim. Böyle ezber yok. Ezberleyemezsin. Hani bundan 100 alamazsın abi. <laughs> Bazıları gitti buna A aldı. Ben kaç aldım? Ben kaç aldım? Tabii ki ikinci sınav notumu da bilmiyorum. Mimarlığın getirdiği koşullardan biri bu. Teknik resimde de bilmiyorum notumun ne olduğunu, ne bittiğini, ortalamasını, şunu bunu, hiçbir şey bilmiyorum. Lakin yine berbatız, yine berbat durumdayız. Introduction to Architecture'da da CB aldım. Gayet kaliteli. <laughs> Gayet ben geçtiysem benim için problem değil. Yani mutluyuz. Freehand drawing, serbest el çizimi. Serbest el çizimi de bildiğiniz hani sadece çiziyorsunuz. Ne bir AutoCAD kullanıyorsunuz ne bir cetvel. Sadece hani elinizin göz ve el kondisyonunuzun gelişmesini sağlayan bir ders. Bu derste hoca gerçekten dediler ki kıt veriyor. Puanları verirken zoraki bir şekilde sizi zorlayarak veriyor. Yani olmuyor dediler. Çok vermiyor dediler. Çok ümitlenmeyin dediler. Ben de hiç ümitlenmedim. Her dakika şey yapmadım yani. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim yani? Ne yapayım da ümitleneyim mi? Asla. Mimarlıkta var ya, beklentiniz karşılanmaz. Ümitsizlikten ümitsizlik seçersiniz. O yüzden umudunuzu yitirin. <laughs> Hayal kırıklığına uğrayacağınızı bilin ve böyle mimarlığa ilerleyin. Oradan da CC aldım ki herkes CC almış. O yüzden hani hiçbir şey söylemiyorum. Bazıları A almış. Onlardan nefret ediyorum. Biri var, çok çalıştığını gerçekten görüyorum. Hani evet, benden daha çok çalışıyor kız. Kız hani son güne de bırakmıyor. Hafta hafta, gün gün çalışıyor. Bu nasıl başarıyor? <laughs> Böyle bir şeyi hayal etsem hayali bile zor. Yani çok zor ya. <laughs> Böyle bir şey yapamaz, imkanı yok arkadaşlar. Hani var mı? Yani var mı? Gerçekten var mı? Gitmiş her şeyden A almış. Her neyse. Basic Design. Mimarlığın temeli, temel design. Allah'ın cezası, finalleri, krizleri, ümitsizlikleri, ruhunuzu emen bir ders. Korkuyorsunuz. Yani gerçekten diyorsunuz ki Yetkin. <laughs> Yeteneksizsin. Beyinsizsin. Bunu yapamazsın. Bence bırak mimarlığı. Git başka bir bölüme. Bunları her dakika sana söyleten ders. Basic Design. Gerçekten ağlama nöbetleri, arkadaşlarınızla dertleşme nöbetleri, her şeyi içeren bir ders. Çok acıyorum bu ders alanlara, kendime bile. Basic Design'da ise CC ile geçtik. <laughs> Bazıları CB, CC, CB diye ilerliyor. Ama çoğu kişi CC ile geçmiş galiba. Bu yüzden mutluyum. Okey, mutluyum abi. Gerçekten geçtiysem, Basic Design'dan geçtiysem hiç umurumda olmaz var ya. Sıfır. İstersen çok kötü versin, CC ile geçtim, kalmadım. Oh. Biri gitmiş buna AA almış. O kız işte o bahsettiğim gün gün çalışan, 30 tane model yapabilen, uyumayan, eşek gibi ders çalışan kız gitmiş buna AA almış. Nasıl yani? <laughs> Basic Design'dan AA alabilecek bir insan varsa kesinlikle büyü yaptırmıştır. Yani anlamadım. Yani birazcık yalakalık var. Kızda kesinlikle yalakalık var. Ya da çocuklar veya hocalar falan onu seçtiler ki <laughs> buna biz bir 100 verelim, bir 100 verelim, bir 100 verelim, AA ile geçirelim, biz bunu sınıfın birincisi yapalım diye seçtiler abi. Kesinlikle yani her iddiasına varım. <laughs> Her iddiasına varım çünkü yani Basic Design'dan, temel tasarımdan kimse AA alamaz. İmkanı yok. Hocalar senin ağzına sıçıyor, sana sövüyor, seninle işi bitiriyor. Yani yalanlar dolanlar gezerkene sen gidiyorsun 99 alıyorsun projede. <laughs> Bunda nerede güven, nerede emek hırsızlığı, her şey. Bakın her şey mimarlıkta var. Ben nasıl AA alabileceğine asla inanmadım. Yani abartmayalım gerçekten artık. <laughs> Artık yeter. Çok sıkıldık bu durumda. Neyse size şimdi ortalamamı açıklayayım da ağzımız açık kalsın. <laughs> Ben dedim ki bir 3 üstü gelir. Değil mi yani? 3 üstü gelsin bir zahmet. Bu kadar uğraşıyoruz. Bu kadar emek hırsızlığı var. <laughs> Yani olur dedik. Bazı arkadaşlarımız 3 üstünü aldı. 3.20 alan var, 3.40 alan var. Ben gittim 2,92'de kaldım. 0.8 ile yine üçüncüsüne çıkamamak, hayallerimiz ve umutlarımızın yıkılması, lanet girsin derim. <laughs> Yani 0,8'e lanet girsin derim. Herkes yine yüksek alır, Yetkin yine düşük alır. Bunu da artık hayatımızın kaderi, kader mağdurluğunu yaşarız. Biz de buna kabullendik. Kurumuş boğazım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi.
İşte böyle. Birinci dönem notlarımız böyle. İnşallah ikinci dönem, yani birinci sınıfın sonunda Gerçekten 3 üstüne çıkmış ve hani gerçekten iyi bir şey yapmış bir şekilde karşılarım sizi. Umuyorum ki kendimi geliştiririm. Yani kendimi geliştirmek için de gerçekten hani çabalayacağım. Buna size söz verdim. Size değil aslında. Kendime de söz veriyorum. Herkese söz veriyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Sizlerin notlarınız nasıldı? AA mı, BB miydi? Mimarlık hakkında sorularınız varsa, neyi merak ediyorsanız yorumlara ya da Instagram'dan DM'den bana ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Ya bu notlar herkesin bir yerine girsin.